Arkadaşlar bu şaka mı lan? 5 yıllık FIFA Mobile hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm. Yani bu gerçekten bak, bu diğerleri hani böyle olmayabilir olmayabilir ama bu direkt hile abi. Böyle bir şey yok bu. %1 şanstan adam çıkarmış. Şaka mı bu ya? Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile'de yine sizlerin gizemli olaylarını, kadrolarını ve paketlerinizi yorumlayacağım. Bakalım neler olmuş. Yani neler yapmışsınız hepsini göreceğiz ve bu videolara benden daha çok like gelmesini isteyenler sizlersiniz. O yüzden hemen tam ekranı kapatıp like'ınızı atın. Yani gerçekten kadro paket yorumlamalarda inanılmaz bir şey var. Benden daha çok videoya like gelmesini istiyorsunuz. Bütün izleyiciler, çünkü sizlerin kadrolarını, paketlerini yorumladığım için daha fazla video gelmesi için, daha fazla kadro paket yorumlamam için daha fazla like ve bu sebeple de herkes like istiyor. Yani bu video aslında sizlerin de videosu oluyor ve bu sebeple like'ları yardırın ve hala bu kanala abone değilseniz ve FIFA Mobile oynuyorsanız abone olun, bildirimleri açın çünkü bu kanal sizin için var. Yine 2500 beğenide yeni bir kadro paket yorumlama gelecek. Benim kadrom bu şekilde arkadaşlar. Benim kadromu niye gösteriyorum? Çünkü ben her videoda bir kere gösteririm. Her kadro paket yorumlamada gösteririm ama onun dışında gen yükseltme yapıyoruz bu hafta sonu. Cuma akşamı gen yükseltme başlangıcı videosu ve pazar günü de sanırım gen yükseltme gelecek. Çok fena coşacağız arkadaşlar. Bu sebeple kesinlikle ve kesinlikle şunu sizlere söylüyorum ki arkadaşlar, gen yükseltme olayıyla alakalı bana öneri verin. Yani siz de bu videoda bana öneri verin. Özellikle Casillas, Lenglet, bu Tolay'ın olayını yakında bir videoda görürsünüz diye düşünüyorum. Ander Herrera, Gullit falan filan bilmem ne, bunları görüyorsunuz. Buradaki oyuncularla alakalı olarak bana önerilerinizi yardırmanız gerekiyor. Çünkü bu çok önemli arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yorumlara yazın. Bana siz de öneri verin. Güzel yorumları da kalpleyeceğim. Güzel önerilerinizi kalpleyeceğim. Hadi o zaman kadro paket yorumlamamız başlasın. Metin Oktay, öncelikle selamünaleyküm abi. Ben sağ bek sol bek değişeceğim. Sağ beke Young, sol bek önerir misin ve Lukaku gelecek. Yani sol bek kanka oyunda Roberto Carlos var ama fiyatı çok yüksek. Theo Hernandez'in falan güzel kartları her sene oluyor. Theo Hernandez'e falan da bakabilirsin. Onun kesin güzel kartı vardır ki hatırladığım kadarıyla var. Ama öncelikle yani boost'una uygun yüksek reytingli oyuncular alabilirsin. Tabii ki Carlos önerirdim ama şu anlık yok. Sağ bek alacağın oyuncu gerçekten çok mantıklı. Gullit'in MO'da oynasın. Kroos'u sat, MOO al onun yerine ya da Henderson sat, MOO al. Gullit'ini MO'da oynat. Kendi mevkisinde oynasın ya da 4-3-3 dümdüz dizilişe de geçebilirsin. Gullit ofansif orta sahada oynamasın kesinlikle. Onun dışında kadroda bir sorun yok. Bayağı beğendim kardeşim. Ve demiş ki like atıp abone olmayı unutmayın, seviliyorsunuz. Ne demiştim size? İzleyiciler daha çok istiyor. Gerçekten izleyiciler yani kadro, yani like, aboneyi daha çok istiyor bu videolarda arkadaşlar. Şu tam ekranı kapatın bir bakın kaç like gelmiş. Bu video coşacak çünkü. Bu video 1000, 2000, 3000 tane like gelecek. O yüzden hemen kontrol edin, etmişken like'ınızı da atın. Denizli Spor gizemli olay olarak antrenman aktarımı öğeleri atmış. Hani gerçekten bu gizemli bir olay değil. Herkese kolayca verilen bir şey. Ama EA Sports'un bunu bu kadar bedava vermesi gerçekten takdire şayan. Çok teşekkür ediyoruz EA Sports'a. Güzel bir olay atmışsın. Ve burada da 123 iken 100 kimyalık müthiş bir kadro. Hacı'yı almış, Butragueño'yu almış. 110 yapmış ikisini de. Carlos'u falan da var.
Yani Lenglet'i ben de değiştireceğim. Sana da burada Lenglet değiştir diyebilirim. Unai Simon'u değiştirebilirsin. Ben de Casillas'ı değiştireceğim büyük ihtimalle. Tabii sizlerin önerileriyle birlikte. Güzel ama kadrom, bir şey söyleyeyim mi? Lenglet, Montiel ve Unai Simon değişirse kadro böyle bir seviyede artlayacak ki şu anda 10 üzerinden en az 8 yani en az 9 bile denir. En az 8 diyorum ama belli değil daha. Şu an çok zaten değerlendirme yapmıyorum. Santra rekabetlerine 200 fişten çıkmış. 102 yan oyuncu. Arkadaşlar bayağı iyi çıkmış bu arada. Yani bayağı iyi çıkmış, bir şey diyemiyorum şu anda ve 20 milyonmuş o sırada değeri, gayet iyi. Hatırlamıyorum da etkinliği ama 102'lik ben çıkardım mı? Ben çıkarmadım galiba 102. Bayağı yani 200 fişten çıkmıyordu. 100'den yukarı çok çok zor çıkıyordu. Abone olup like atmayı unutmayın demiş. Evet arkadaşlar, yine izleyici yine abone ve like istiyor. Yani sizler istiyorsunuz abi, kendiniz istiyorsunuz. Ben şimdi kendi videoma like istediğimde, kendi videomu izlediğimde like atıyorum. Unuttuğum zaman kendi kendime hatırlatmış oluyorum mesela. Kendi videonu niye izliyorsun demeyin. Öyle arada bir açıyorum nasıl olmuş falan diye. Fuck art. Kanatlar sol bek ve Dani Olmo değişecek. Like atmayanlar videoyu durdursun, like atsın. Tamam, yeterli gerçekten. Ama durdurmanıza gerek yok arkadaşlar. Bunu hiç unutmayın. Video devam ederken atabilirsiniz. Sol bek ve ne diyor? Sol bek ve Dani Olmo değişecek. Yani değiş kanka, aynen. MOO'yu değişmen gerekiyor zaten. Sol bek de değiş. Süper olur. Sol beke dediğim öneriler, farklı bir öneri şu anda aklımda yok. Ben Roberto Carlos kullandığım için bayağıdır hiç sol beklere bakmadım oyunda. Ama dediğim gibi Theo'nun falan böyle çok güzel kartları oluyor genelde. Kullanabilirsin. Davis'in falan da kartları iyi oluyor. Hızlı falan oluyorlar çünkü. Theo da Davis de bayağı hızlı olduğu için özel bir kartı geldiğinde çok iyi oluyor. Abi birinci kadro Arda Terim, bu karşımız kadroya Van der Sar gelecek. Başka öneri var mı? Başka önerim kanka, Tola'yı çok mantıklı. Şu an satılamadığı için kullanmak daha çok mantıklı. Ben de kullanıyorum o yüzden. Burada 101 gen Montiel var. 101 gen Montiel'i de değiştirebilirsin ama müthiş bir olay. Ve ikinci kadroda Di Natale gelecek. Santrafor'a Van der Sar gelecek. Başka öneri var mı? Van der Sar ve Di Natale mükemmel görünüyor gerçekten. Bir de Bremer'i değiştirebilirsin sen de. Senin için de Bremer değişmek güzel olur. Bir de Kent orada hiç güzel durmuyor. Yani Kent'i hiç beğenmedim orada. Kent de değişebilir. Öneri sağ kanat gelecek, kaleci gelecek, abone olun. Sağ kanat gelecek, kaleci gelecek. Kanka sağ orta saha gelsin, kanat gelmesin. Sol orta saha gelsin. Bir de kaleci gelsin. Kimleri almak istiyorsan al. Yani reytingleri yükselt. 5,5 milyon var. Şu anda 2 milyon 3 milyon coins'e onları 90 üstü yapabilirsin gibime geliyor. Ama coins biriktirmek istiyorsan biraz bekleyebilirsin ama o temeller çok kötü duruyor. Gerçekten çok etkiler kadronu. Önce onları düzelt, öyle coins biriktir derim sana ben. Ve Koray Pavus diye bir kardeşimiz 24,5 milyonu 101 gen Eze çıkarmış. 24,5 milyon ediyormuş o sırada. Bayağı iyi çıkarmış arkadaşlar Eze'yi. Müthiş duruyor ve burada da arkadaşlar kadrosu var. Eze'yi direkt kadroya koymuş. Satılıyorsa satsaydın aslında diğer düzenlemeleri yapsaydın ama satılmıyor da olabilir. Ama satılıyordur gibime geliyor, bilmiyorum. İyi yapmışsın kadroya da koyarak ama satıp böyle daha da diğerlerini yükseltebilirdin. Mesela Tola'yı kadroya koyulur çünkü satılamıyor ve 20 milyon değerinde bir oyuncu yani. O yüzden Tola'yı çok mantıklı ama diğer Eze mesela satılabiliyorsa satsaydın keşke ama gayet güzel. Furkan oyunda FIFA Mobile demiş ve abi Messi var.
Temel kartlara bir şey derim normalde ama Arnold'da Messi çok sevdiğim çok iyi oyuncular. Alaba'da yani Alaba tam olmamış. Normalde sol bekte oynuyor tabii ama oynadığı oluyor ama kanka temeller hani Messi'yi değiş diyemeyeceğim ama diğer iki temeli değiş ya bence. Gerçekten bence değiş. Messi'yi satamıyorsan da yapacak bir şey yok. Messi satılamıyor biliyormuş galiba. Bazı kişiler öyle şeyler söylemiş. Derecesini aktarın satamadığınız oyuncuların da o şekilde yapabilirsiniz. Vidal yerine 103 Arthur gelecek. Çok çok mantıklı olur ve onun dışında da böyle bakıyorum. Abi Jimenez ve Suarez sağ stoper ve sağ bek hiç iyi durmuyor. Sol bek Davies var. Yine Davies iyi bir oyuncu olduğu için bir tık kalabilir ama kimyayı da ayarlaman gerekiyor. Biraz kimyaya da önem verebilirsin. Sağ kanat Saka için para biriktiriyorum demiş. Saka'nın fiyatı da düşecek zamanla. Büyük bir ihtimalle düşebilir yani. Ve paranı da biriktir. Sen orada bir dengede arada bir yakalarsın Saka'yı alırsın. Vallahi mis gibi olur. Yani bir de sağ bek değişebilir senin kadronda da. Onun dışında gayet güzel bir kadrom var. Beğendim. Saka ama çok mantıklı. Yani Lukebakio yerine Saka çok iyi olacak. Bayağı bir seviye atlatacak. Abi 25 milyon bütçe öneri, lütfen kanala abone olun. Sen de Saka alabilirsin. Bak 25 milyon bütçen olduğu zaman Saka'yı alabilirsin. Sağ stoper var, sağ bek var, Henderson falan var. Onları da değiştirebilirsin. Şu Basey'in de olayını görmüş müydünüz arkadaşlar? Yani Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk maçına falan çıkmıştı bu sene, olay olmuştu. Herkes kanala abone olup like atsın demiş yine birisi. Kardeşim teşekkür ediyorum, eyvallah arkadaşlar. Abone olup like atın. Sağ bek Ashley Young, sağ orta Tsygankov, sol orta Orsic. Üf. Abi müthiş oyuncular geliyor. 100 gen Orsic geliyor ve 15 basacak, 103 olacak Orsic. Tsygankov 99 geliyor sağ orta sahaya, o da 101 olacak. Ve Ashley Young 99 geliyor, o da 101 olacak. Vallahi kadro coşacak anasını satayım. Bayağı güzel olacak. Ve 100 kimyada olursa bu sayede rating de biraz atlarsın. Vallahi güzel olur. Bir iki rating de atlatır o. 70 artı paketten mi? 70 artı 10 oyuncu paketinden Messi mi çıkardın? Ulan benim yola bile gitmedi ya. Şansa bak arkadaşlar, bir şey söyleyeyim mi? Anormal bir şans ha. Bakın Messi falan çıkartan oluyor. Ama 85 artı hatta 90 artı paketler var. Onlardan Messi çıkıyor, okey. 3 tane 90 artı veriyor mesela zaten en üst seviyedeki şey. Oradan Messi çıkar zaten 10 oyuncudan biri. 85 artıdan da çıkması normal. Ama 70 artıdan çıkarmış kardeşim, yaptığın hileyi söyle biz de yapalım yani. Helal olsun, Messi çıkarmış. Birazcık artık hızlı şey yapmaya çalışıyorum bu arada. Hacı ama roket atan abone olup like atsın demiş. Herkese teşekkür ederim. Abi oyuna yeni başladım, öneri verir misin demiş. Kardeşim bütün etkinlikleri full oyna ve benim videoları takip et. Benim videolarda etkinlikle alakalı bilgilerimi takip et ve etkinlikleri oyna. Coins biriktir. Sabırlı ol. Gelişeceksin, merak etme. Burada güzel bir kadro var. MDO'nu değiştirirsem müthiş olacak zaten herhalde öyle bir. Sadece teke tek kadrosu kuruyormuş. Yani gayet güzel. UL Ronaldo da güzel olur geldiği zaman alırsan. Hızlı geçmeye çalışıyorum arkadaşlar. Neymar çıkarmış 105 gen. Fena çıkmış bu arada. Vallahi helal olsun, hayırlı olsun. Dehşet bir şekilde müthiş çıkmış. Onun dışında bakıyoruz Vardy. Jamie Vardy 24 milyonken çıkmış bir de. Yani 10 milyon falan en kötü satılıyor. 60 milyon da bütçem var demiş. Vallahi var. Mükemmel görünüyor kadro. Yemin ederim bu kadro fena gelişir. Kanka okuyamadım şeyini ama gelişir bayağı yani. Burada da bir paket var.
Bu da sağ kanat Trincao yerine 98 Sancho kalacak. Onun dışında bir öneri var mı? Abone olup like atmayı unutmayın demiş. Teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve abi bir şey söyleyeceğim. Bu da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane 60 artı 70 artı oyuncu paketi falansa eğer 3 tane 90 gelmiş. Bunlar hangi paket ya? 3 tane 90 geldiğine göre bu paket 70 artı değildir abi. Bu şaka mı? Ama ben böyle bir paket açtım. Bana 70'ten yukarı oyuncu çıkmadı. 80'lerde bile çıkmadı. Abi hile falan gibi bir şey bu. Şaka mı bu? Yani bak 90 artı veya 85 artıdan çıkar anlarım. Ama bu saçma arkadaşlar. Bu hangi paket? Birisi bana açıklasın. Bu herkes yani hem 80 artı garanti falan değilse çok anormal bir durum var. Bilmiyorum, gerçekten çok saçma. Bakalım başka gizemli olay var mı? Messi çıkarmış UECL teklifinden. Bu da bayağı iyi. Bu da 70 artı paket sanırım. Burada bir tane daha Messi görüyoruz. Gerçekten bayağı güzel görünüyor. Onun dışında da Bowman çıkmış yüzgen. Gayet güzel abi. Herkes Messi çıkarıyor. Oyun zaten Messi de atıyor. <laughs> Bayağı güzel arkadaşlar. Oo, Ter Stegen, Leva ve Messi aynı pakette. Bunlar ama 90 artı paketmiş. Ben geçen videoda sonradan öğrendim. Bu normal mesela. Kardeşim Messi, Lewandowski falan süper ama herkes 90 artı zaten. Bak bu normal. Ama böyle diğer bazı olaylar oluyor falan, çok saçma geliyor. Mesela Ronaldo ile Leva çıkmış. Abi aynı paket. Burada Ronaldo ile Leva çıkmış. Bana niye 80 bile çıkmıyor? Bu gerçekten büyük şans ya. Bu anormal bir şans arkadaşlar. Bu şaka gibi bir durum. Aha. 36 milyonluk Messi'yi almış bu arada. Çıkarmamış. Vardy'yi de burada paketten çıkarmış. Umarım. Arkadaşlar bu şaka mı lan? Bu ilk kez ben böyle bir şey görüyorum. Hayatımda 5 yıllık FIFA Mobile hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm. Yani bu gerçekten bak bu diğerleri hani böyle olmayabilir olmayabilir ama bu direkt hile abi. Böyle bir şey yok bu. Messi Messi. İki tane Messi aynı pakette. Oğlum imkansız lan. Aynı pakette iki tane aynı temel kart, aynı kartı bir de. Yani her videoda bir anormal gizemli olay görmeye başladık. Vallahi inanılmaz. Erken koymuştum demiş. Var diye 14'e satmış. Arkadaşlar bunlar ne ya? Ne oluyor? Hayatımda ilk defa gördüğüm şey iki kere üst üste gördüm şu an. Abi yeter artık. Gerçekten artık bitsin bu videoyu kapatalım bitsin artık. Ben videoyu terk edeceğim ya. Bu ne abi? Neymar gelmiş buradan da. Tamam bak bu çok iyi ama normal diyorum buna. Ama aynı paketteki Messi falan bu arada hayırlı olsun. Mbappe ile Messi falan aynı paketten. Millet coşmuş abi, şaka gibi ya. Burada çok güzel paketler var bu arada. Orsic çıkarmış. Reklam izleme paketinden Orsic mi? Abi bir şey söyleyeceğim. Her reklamı izliyorum. Daha bir tane 60'lık bile oyuncu çıkmadı ya. Abi bu insanlar şaka mı? Yani inanılmaz ya. Vallahi inanılmaz. Mbappe çıkarmış. Çığlık takımı özel birinci paket mi? Bu yüzde kaç şans? Bir dakika. Arkadaşlar şu anda çok fena bir şekilde sinirlenebilirim. Arkadaşlar Birinci paketi ben açtım ve %1 şansı. %1 şanstan adam Mbappe çıkarmış. Şaka mı bu ya? Vallahi oğlum neler oluyor ya? Vallahi kardeşim tebrik ederim. Kim çıkarmış onu? Abi iyi midir? Like atın demiş bir de. Like arkadaşlar, Messi'nin küçük pipisi. Like istiyor. Like atın. Gerçekten nasıl iyi midir soru mu ya? Neymar, Messi, Oblak bu sefer de 4 tane 90 artı. Vallahi arkadaşlar bu pakette demek ki bayağı bir veriyor. Çünkü bu anormal bir şey olmamaya başladı gözümde. Ve burada videomuzun sonuna geldik. Bu videoda ben beklemediğimden fazla anormal şeyler gördüm. Şaşkınlıklar içerisindeyim. Gerçekten inanılmaz saçma sapan. Yani bir gün şans bizim de yüzümüze umarım güler. Ve biz de böyle <laughs> şeyler çıkartırız. Yani o Mbappe olayı en zoru galiba ama diğeri de imkansız bir olay. Yani anlamadım hangisi sizce arkadaşlar, yorumlara yazın. Mbappe olayı mı daha büyük bir olay? Bir paketten 2 Messi çıkması mı? %1 şansla bir Mbappe yapmak. %1 şansla oyuncu çıkabilir ama 2 Messi abi ilk defa gördüm. O yüzden çok garip geldi. Neyse arkadaşlar, abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.